Biri vurulmuş. Burada bayağı kan var. Kötü vurulmuş.
Her yerde kovanlar var komutanım. Burada bayağı çatışma çıkmış.
Bunlar bizim kovanlar. Yavuz komutana ait olabilir. Etrafa bakalım. Hadi. Biri geliyor. Dur! Kim var orada?
Ateş etmeyin Bora ben.
Komutanım yaralanmışsın.
Sıyırdı sadece, önemli bir şey yok.
İyi misin?
İyiyim.
Komutanım, Yavuz komutanım nerede?
Karısı vuruldu. Durumu kötüydü. Ben de onları burada bırakmıştım.
Ne? Bahar mı vuruldu? Komutanım ne vurulması, ne diyorsun sen?
Durumu kötüydü diyorum. Onları burada bırakıp Derman'ın peşinden gittim. Silahlı adamlar gelip Derman'ı aldılar.
Çok mu kötüydü?
Başarabilir mi bilmiyorum.
Nerede peki?
Bilmiyorum. En son onları burada bırakmıştım.
Erdem komutanımın haberi var mı acaba? Hemen arıyorum. Alo komutanım, haberler kötü.
Ne oldu?
Bahar vurulmuş, durumu iyi değilmiş komutanım.
Anladım. Tamam. Şimdilik bu bilgi gizli kalsın. Derman?
Derman'ı silahlı adamlar götürdü ama onun için çember daralıyor komutanım. Peşindeyiz. Siz hala gemide misiniz?
Hayır. Valiliğe gitmem emredildi. Bir kriz masası oluşturulmuş. Güler ablanızı hastaneye bıraktıktan sonra oraya geçeceğim. Yavuz'la da konuşurum. Siz Derman'ın peşini bırakmayın.
Emredersiniz komutanım. Ne diyor? Derman takip etmeye devam edin diyor.
Komutanım ilk önce Bora komutanımı hastaneye götürün.
Hayır hayır, dayanırım ben. Yaralı olduğumu biliyorlar, gelip alacaklar beni.
Emin misin komutanım?
Siz gidin. Derman daha önemli.
Hadi o zaman gidiyoruz.
26-70 bütün ekipler. Şüpheli şahıslar tespit edildi. Köy yolu mevkiindeler, kaçıyorlar. Bir polisi yaraladılar, silahlılar.
Onlar mı lan bunlar? Başka kim olacak? Tabii ki de onlar. Kardeş bizi oraya götür.
Gidiyoruz abi, gidiyoruz.
Şüpheli şahsı bulmak için bütün araç kontrollerini yapıyor. O sırada birdenbire başlarında.
Merhaba. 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 Merhaba.
Merhaba. Evet.
Aniden biz kontrolleri yaparken arkadaşımıza ateş açıldı.
Komutanım, biz olay yerine geldik. Derman en son burada görülmüş. Savcı Bey de burada. Tamam komutanım.
Ne diyor abi komutanım?
Bekleyin diyor.
Ne yapacağız peki böyle?
Ne yapacağız oğlum? Bekleyeceğiz. Erdem Yarbay haber verecek.
Aga ne bekleyeceğiz ya? Bulsunlar yerini gidip gebertelim işte.
Oğlum biz mafya değiliz. Biz askeriz. Burası İstanbul. Elimiz kolumuz bağlı. Hiçbir şey yapamayız burada. Erdem Yarbay bekleyin dedi, bekleyeceğiz.
Ne yani abi? Şimdi Derman'ı bulurlarsa biz katılamayacak mıyız?
Lan oğlum İçişleri Bakanı mıyım ben? Niye her şeyi bana soruyorsunuz lan? Ekstra bir şey olursa arar haber verir.
Ateş açınca arkadaşımızla ilgilenmek zorunda kaldık.
Erdem Yarbay öyle dedi işte. Eminim ki bize ihtiyacı olacaktır. Haber verecektir bize. Bekleyeceğiz. Yapacak başka bir şey yok.
Ama dediğim gibi savcım, arkadaşımız yaralanınca
Agalar. Bak bu adamı yine elimizden kaçırırsak bende bütün devreler yanar, haberiniz olsun.
Bu sefer devreleri yanan tek adam sen olmayacaksın Keşanlı.
Yavuz komutanımın çoktan yanmıştır bile abi. Bari Bahar'a bir şey olmasın. Bu kadarını kaldıramaz komutanım.
Oğlum daha ne olacak? Adamın anasından emdiği süt burnundan geldi. Bu kadarı bile yetmez mi?
Yeter de artar aga. Yeter de artar.
Her köşeyi çevirdiler. Bu sefer onu yakalayacağız.
İsterse öteki dünyaya gitsin. Onu götüren mermi bizim silahımızdan çıkmadıysa ben yine düşerim onun peşine. O kadar.
Yalnız biraz sakin olalım. Yavuz komutanın yanında öyle coşmayalım. Zaten adam perperişan, daha da kötü olur.
Doğru söyledin abi. Zaten adamı da yakalayamadık. Yavuz komutanımın içi içini yiyordur şimdi.
Ne anlatıyoruz biz ya? He? Yakalayacağız. Anladın?
Allah'ım sen koru Bahar.
Amin Çaylak. Amin.
Komutanım.
Komutanım iyi misin?
Bahar Hanım nasıl komutanım?
Hala yoğun bakımda mı?
Allah acil şifa versin. İnşallah tez zamanda ayaklanır yine.
Derman aradı beni.
Nasıl aradı?
Tadını çıkarıyor. Büyük ihtimal yurt dışına kaçacak. Bir şekilde sınırı geçip Avrupa'ya atacak kendini.
Yavuz Bey, Bahar Hanım kendine geldi, sizi sordu.
Görebilir miyim?
Çok kısa.
Tamam.
Beni takip edin lütfen.
Nerede saklıyorsun onu?
Gitti. Çoktan çıktı bilmiyorum.
Nereye?
Yurt dışına.
Yalan söyleme lan.
Üsteğmenim, adamı alabilir miyiz?
Alacaksınız komiserim. Taktik sorgumuz bitsin sizindir. Derman kaçmış olabilir.
Biz etrafı kontrol etmeye devam edeceğiz.
Komutanım. Derman yok. Hiçbir yerde yok.
Tamam, bir daha bakın.
Komutanım, derman yok.
Bir daha bakın.
Emredersiniz.
Keşanlı Çaylak, siz de çıkın.
Komutanım, biz sizinle kalalım.
Gerek yok.
Komutanım.
Komutanım. Biz çıkıp bir bakalım. Abi. Yavuz komutanım iyi değil.
Değil tabii. O yüzden yalnız bırakmak istemiyorum. Hadi hadi.
Komutanım ne oldu?
Yavuz komutan nerede?
Buradaydı. Terörle mücadele her yere baktı. Geçmiş olsun. Derman yok.
Yavuz komutanım da yok. Hayda. Kalk lan kalk. Kalk.
Ağzını aç şunun.
Abi ağzı burnu kan bunun.
Ne oldu sana? Ne diyor oğlum o? Ben anlamıyorum. Ben anlıyorum. Ne diyor? Yavuz komutan ağzımı yüzümü kırdı, konuşamıyorum diyor.
Bir kağıt kalem bulalım. Ne söylediyse yazdıralım şuna. Bu işin tadı kaçmaya başladı.
Acil Yavuz komutanı bulmamız lazım. Hadi çabuk, hadi.
Evet komutanım. Adamı fena dağıtmış.
Ne diyorsun sen Fethi?
Böyle oldu komutanım. Bir baktık yok. Gitmiş.
Nereye gitti peki?
Derman Karadeniz kıyısından denize açılmış. Belki de çoktan sınırı geçmiştir. Yavuz komutanım da peşine düşmüş işte komutanım.
Hemen durdurun onu Fethi. Ne pahasına olursa olsun durdurun. Yoksa başı çok büyük belaya girecek.
Emredersiniz.
Arıyorum arıyorum açmıyor. Biraz önce aradım, meşgul attı bu sefer de.
Aga haberi alınca ne yapacak peki?
Ne bileyim ya. Beni de en çok o korkutuyor zaten. Şimdiden böyle psikopata bağladıysa öldüğünü öğrenince ne yapacak Allah bilir.
Yakar buraları abi. O dermanı da bulur. Ne yapıp ne edip bulur, onu da yakar.
Yaksın. Ben sonuna kadar arkasındayım.
Meslekten atılırsa?
Atılsın. Adamın karısını delik deşik ettiler be. Ne yapacak? Adalete hesap vereceksin Derman mı diyecek? Sıksın kafasına olsun bitsin ya. Durdurursam adam değilim.
Oğlum boş boş konuşma. Adamı hapse mi atsınlar? Ömrü boyunca hapislerde mi çürüsün herif?
Aşık bas şu gaza bas. Bas yetişelim şuna. Bu manyak iyice psikopata bağladı.
Geldik zaten, geldik.
Peki, ben de başkasını bulurum.
Komutanım. Hadi araca binin gidelim.
Ben gelmiyorum bir yere.
Ne demek gelmiyorum?
Gelmiyorum işte. Dermanı bulmadan hiçbir yere gelmiyorum. Yemin ettim. Onu bulmazsam Bahar'ın yüzüne bakamam ben.
Esas onu bulup öldürürsen Bahar'ın yüzüne bakamazsın. Çünkü hapiste olacaksın komutanım.
Komutanım adam kaçmış gitmiş. Başka bir ülkede. Ne yapacaksın komutanım? Başka bir ülkede adam mı öldüreceksin?
Tamam işte, sınır ötesi. Bizim işimiz.
Öyle kaçak göçek değil ama.
Bu seferlik öyle olacak.
Komutanım uzatmayın artık, hadi gidelim.
Gelmiyorum Karabatak.
Komutanım, sen ne yapmaya çalışıyorsun? Senin niyetin ne? Ne niyetin ne? Yakacaksın kendini komutanım. Yakacaksın kendini. Bana dediklerini hatırla. Savcının odasında o çocuğa kafa attığımda bana dediklerini hatırla. Nazlı'yı zehirleyen adam. Ellerimle boğacaktım onu. Kafasını kopartacaktım. Beni kim engelledi? Sen engelledin komutanım. Bana dediklerini hatırla. Biz profesyonel askeriz komutanım. Yapma. Gel gidelim artık.
O adam Bahar'a vurup bir de şimdi keyfine bakamaz. Ucunda hapis mi var? Ölüm mü var? Delik deşik olmak mı var? Umurumda değil.
Bunun kime ne faydası var peki? Hı? Hadi adam burada olsa hep beraber sıkalım gebertelim. Sınır dışında adımını attığın an seni tutuklarlar biliyorsun komutanım.
Yeryüzünde yaşayan her insan şunu bilsin istiyorum. Bize, vatanımıza, bayrağımıza, sevdiklerimize zarar veren bir insan rahat yüzü göremez. Bunu bilsinler. Yıllarca şehitlerimizi bayrağa sardık, tabuta koyduk, gönderdik. Şehirlerimizde bombalar patladı, insanlarımız öldü. Bacak bacak üstüne atıp izledi herkes. Yeter ya! Yeter! Eğer beni seviyorsanız karşıma çıkmayın.
Komutanım. Ne yapacaksın? Kayıkla mı gideceksin?
Kara sularımıza kadar ben götürürüm. Sonra da bu botu alır başının çaresine bakarsın. He. Eğer yakalanırsan beni tanımıyorsun. Anlaştık mı?
Ya dayı sen de bir dur Allah'ını seversen.
Komutanım. Komutanım.
Eğer aranızdan biri beni durdurmaya kalkarsa onu hakkımı helal etmem.
Alo. Sahil güvenlik mi?
Pardon birader, yanlış oldu.
Ne yapıyorsun sen? Ha? Ver o telefonu.
Ne yapıyorsun lan sen? Hı? Yavuz komutanımı mı ispiyonlayacaksın?
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Kendine gel Keşanlı. Ne ispiyonlamasından bahsediyorsun sen? Adam yakacak kendini, yakacak! Anlamıyor musun? Yakacak kendini!
Sakin olun be. Bir siz eksiktiniz.
Lan adamın karısını vurmuşlar lan. Ha?
Lan adamın karısını vurmuşlar lan. Peşine düşmesin mi?
Biz düşmedik mi? Adam şu anda başka ülkede. Anlamadığım nokta o.
Bütün hayatını hapiste geçirir.
Adam razı oğlum. Adam her şeye razı. Size ne oluyor lan? He? Adam buna razı.
Ben razı değilim lan. Ben razı değilim. Ben razı değilim.
Ben anlamam arkadaş. Yavuz komutanım her türlü haklı. Şimdi peşine düşmezse bütün ömrü boyunca içi içini yiyecek. Belki her hafta bu adam bunu arayacak. Kaybedecek neyi var lan he? Kaybedecek neyi var oğlum? Neyi kaybedecek?
Biz varız biz. Üniforması var. Daha ne olsun? He? Silahımızı, üniformamızı bizden aldıklarında neler yaşadıklarımızı unuttunuz mu?
Abiler. Mücahit abi haklı. Yavuz komutanımı hepimiz çok iyi tanıyoruz. Sahil güvenliği arasan, durdursalar bir daha hayatı boyunca bakmaz yüzümüze. Kendini de affetmez bizi de. Bırakalım bildiği gibi yapsın. Ah komutan, ah komutan.
Kol kırılır, yen içinde kalır beyler.
Göz göre göre yakıyoruz adamı.
Bana uyar. Bundan sonra ne diyorsanız bana uyar. Fark etmez, tamam mı? Nasıl istiyorsanız öyle yapın. Nasıl istiyorsanız öyle yapın. Efendim komutanım.
Ne yaptınız?
Komutanım haberler kötü.
Ne oldu?
Dermanın artık karasularımızdan çıkmış olduğunu tahmin ediyoruz komutanım.
Doğrudur.
Yavuz komutan da peşine düştü, gittiler.
Ne diyorsun sen?
Dermanın peşini bırakmaya niyeti yok komutanım. Bir tekneye atlayıp peşine düşmüş.
Hangi tekneye? Biliyor musun?
Engel olamadık komutanım. Teknenin ismini de görmedim.
Hemen sahil güvenlikle konuşuyorum. Yavuz'un başını belaya sokmasına izin vermeyeceğim.
Emredersiniz komutanım.